Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık ya? Ha, kutu açılımı. Çok az kutu biriktirdim. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Evet şimdi. Bir durun ya. İkide bir istek atıyorlar. Videoya girmeden önce de istek atıyorlardı. Şimdi bir bula verelim. Bulu bir aksesuarını açalım. Risk alalım. Neden risk alıyorum bilmiyorum ama çünkü risk alıyorum. Evet, çünkü Rico'muz altın yetmiyormuş zaten. Bu arada arkadaşlar muhafız Rico kostümünü aldım. Nasıl? Bununla kastım. Daha çok görev var ama arkadaşlar bir saattir kasıyorum. Sinir oldum. Dur, kutuları açıyorum. Kutuları açıyorum video. Kutu açıyorum. Videodayız. Şu an. Kutu açıyorum. Kutu açıyorum, videodayız. Şu an yazdım. O da yazsın. Kutuları açalım. Arkadaşlar yazsın, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bütün görevleri tamamladım değil mi? Yok. Yok, az var. Yok, az var arkadaşlar. Şimdi açıyorum. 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 Yani bas kafayı göre ya. Sanki bir şey çıkacak. Ve bu kadar az kutuda ne çıkmasını bekliyordum acaba? Ve 6 yazıyordu. Ve acaba ne çıkıyordu? Bir aç. Bir ana ya. Bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı. Bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı. Ne yazıyor? Tamam dedi. Evet, şimdi beyamızı alalım. Montaj Stars beni al, Montaj Stars. Montaj Stars. Montaj Stars. Bea çıktı. Bea. Montaj Stars beni al. Videonun bir maç atıp arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Evet. Evet, Bea çıktı. Bir maç atalım. Atalım. Bir maç atalım. İşte bu. İşte bu. Beyamızı da çıkardık. Şu an ben arkadaşlar mavi hesabımdayım.
Yanındayım git. Hayırlı olsun yazdı. TM maç atalım. Maç atalım. Hadi ya. Heh, tam hazır verdi. Arkadaşlar bu kadar az kutudan da Bea çıktı. Bea. Montaj al beni. İşte bu distans karakter. Bir Mortis beklerdim ama ya. Mortis. Mortis fanıyım arkadaşlar bu arada ben. Hoppa. Gel. Yeme yanımdan, yeme, yeme. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Hoppa. Neredesiniz be? Heh, burada işim bitti bu arada Daryl. Hoppa hadi Poco be. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Zaten az kutu biriktirmiştim. Daha arkadaşlar çok görev var. Daha çok kutu biriktirebilirim. Haberiniz olsun. İşte bu be. Bea da istiyordum yani. Bu arada arkadaşlar benim 5 hesabım var. Yani yanlış anlamayın. 2 tanesi zaten kardeşimin. 3 tanesi de ya arkadaşlar ben 5 hesabım var işte. Onu da bir geçeyim. Şimdi bu maçta win aldık ha. Ya ne win al, ağzımdan keşke o kelime çıkmasaydı. Ama ben win alırım ya, bu ne? Bu her yerde bonum aynı var ya. Bu ne abi, hile mi kullanıyorsunuz? Hadi şimdi videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Hadi bakayım sen de yaz. Ya bu kaç defa arkadaşlar dedim ya. Onu bile hatırlamıyorum. Çünkü Bea çıktı. Bea. Ben de zaten bir tane Chromatic Gale vardı. Bayağı oldu. Bu arada Muhafız Rico kostümü nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Umut. Bunu götür dedeye ver.
Hadi yaz. Tamam, görüşmek üzere, kanala abone olmayı unutmayın. Aa, ben tanıtacaktım. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.